Arkadaşlar videoya geçmeden önce ufacık bir duyurum olacak. Bildiğiniz üzere Codashop benim sponsorum. Ee, uygun U C alımları için Codashop'u tercih edebilirsiniz. Ön ödemeli kart, e, kredi kartı ve banka kartları gibi birçok ödeme seçeneği mevcut. Haberiniz olsun. Gerçekten çok uygun fiyatı U C'ler var. Ee, hani inanılmaz derece. Şurada gösterebilirim. yetmiş on beş liraya yakın bir düşüş görüyorsunuz zaten burada. Ve ayrıca saatlerce üye olmanıza gerek yok arkadaşlar. E-posta adresinizi buraya girip gelen doğrulama koduyla birlikte ödemenizi hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Fiyatlara bakmak için linklere tıklayıp beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Hadi hızlı bir şekilde videoya geçelim.
Dostlar selamlar, merhabalar, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerinizdedir. Bugün ne yapıyoruz? Hemen bugün ne yapıyoruz ondan bahsedeyim. Ee, şöyle jiroskopu kapatıyoruz. Bugün yorumlarda bol bol gördüğüm challenge önerilerinizi gerçekleştireceğim. Bu arada saçım başım birbirine girdi. Kusura bakmayın, özür diliyorum. Karantina dönemindeyiz. Normal böyle şeyler. Berberler açık değil. Ee, yorumlarda öneriniz varsa challenge önerilerinizi yorum kısmında mutlaka belirtin. Ben de elimden geldiğince hoşuma gidenleri yapmaya çalışacağım. Geçen çekiliş sonuçlarını açıklayanların isimleri burada. Instagram'dan bana ulaşmadılar e, kazananlar. Ya aradım isimlerini bulamadım. Instagram isimlerinizi yazmayı unutmayın takip ettikten sonra, bulamıyorum yoksa. Ee, bana Instagram'dan yazın dostlar. I D'lerinizi atın. Bu videoda da bir çekilişimiz olacak ama maçın ortalarında ne çekiliş olacağını söyleyeceğim. Şu an değil. Şu an erken. Şu an bayağı bir erken. O yüzden hemen şöyle. Jiroskop'a başladığım günden beri ki ne zaman başladım? Üçüncü sezon falan başladım. Hiç oynamadım. Denemedim. Deneme ihtiyacı duymadım. Nasıl olduğunu bile hatırlamıyorum. Bakalım nelerimi etkiliyormuş jiroskop benim. Çok merak ediyorum gerçekten. Ee, şurada bir silah gördüm. Sakin ol ve onu al. Aa oğlum. Ben koşarken bile jiroskop kullanıyormuşum. Şu an fark ettim. Bu ne? İstediğim gibi dönüp manevra alamadım. Bir şey söyleyeyim mi? Ben e, yaklaşık on maç falan atacağım herhalde. Bootcamp temizleyene kadar oynayacağız bu arada dostlar. Komik anlar çıkacaktır diye düşünüyorum. Adam mı o? Lan oğlum elimle oynamam gerekiyor. Çok zor. Telefondan jiroskopsuz oynamak çok zor. Huu, oğlum oynayamıyorum. Görmediniz. Böyle bir video izlemediniz. Az önce hiç kimse bunu görme, görmezden gelin. Bir şey söyleyeceğim. Jiroskopsuz oynamak ne kadar zor. Şimdi anlıyorum abi halinizi ve bu challenge'ı neden istediğinizi şimdi anlıyorum. Bana tuzak kurdunuz. Bunu hak etmedim YouTube. Bu arada sakallarımı kestim, çok çirkin olmuşum biliyorum. Biliyorum, üstüme gelme YouTube, biliyorum. Abi bir şey söyleyeceğim, ben böyle nasıl oynayacağım? Yani aslında ben sadece telefonu döndürerek ateş ve dürbün tuşuna basıyormuşum. Dikize basıyormuşum. Yani sadece basmak için kullanıyormuşum parmaklarımı. Ekranda <laughs> sür, süründür... Konuşamadım. Devam. Hiç boş yapmayalım. Devam. Bootcamp'i temizleyene kadar devam. Evet arkadaşlar, biliyorum şu an bot gibiyim. Farkındayım. Farkındayım bunun. Belki iki üç maç sonra falan alışabilirim.
Umarım alışırım. Alışamazsam zaten bu challenge gülme krizi challenge adına dönecek. Yani böyle <laughs> böyle saçma bir challenge olamaz. Bu arada challenge niye diyoruz ya? Kapışma oğlum bunun Türkçesi. Challenge neymiş? Kim uydurmuş bunu? Ha, zaten ben A K ile normal sprey atamadım. üç x'e şimdi atarım zaten jiroskopsuz. Attım şu an, geldim kardeşim, attım şu an. Kas güç bulmam da ayrı bir şey oldu. Tatlı oldu. Öf. Oğlum bir şey söyleyeceğim ya, ben dönemiyorum bile. Bak hep kullanıyormuşum şu. Şöyle şöyle yapıyormuşum yani. Şöyle şöyle. Ben onu bile şu an var ya, çok garip ya. Şaka gibi gelmesin size. Kendimde değilim. İyi hissetmiyorum YouTube. YouTube kendimde değilim. üç D Touch'ı açsam bu sefer de şey sayılıyor ama. Siz söyleyin adını. Challenge sayılmaz. Ben kendi ayarlarımla oynamam lazım. üç D Touch'ı açarsam oynayabilirim çünkü. Ona eminim. Antrenman modunda geçenki videoda denemiştim. Yani sprey atabiliyordum. Ama bu bu çok başka bir boyut arkadaşlar. Baksanıza elimle çeviriyorum. Aha, adamı gördüm. <laughs> O nasıl bir sprey? <laughs> Oğlum o ne? Bir şey söyleyeceğim. Oğlum bu ne bu bu bu? Çok zor, çok zor, çok zor. Bir şey söyleyeceğim. Ben ben sıçtım ya ben. Arkadaşlar çok özür dilerim. Böyle bir oynayış yok. Bö- böyle bir oyun yok. Bunun adı P U B G Mobile değil. Sadece eğimi üstüne al. Başka hiçbir şeye gerek yok. Sadece eğimi üstüne al. Başka bir şeye gerek yok. Sadece eğimi üstüne al. Başka bir şeye gerek yok. Sadece eğimi üstüne al. <clears throat> İşte başardım. <laughs> Yeni oyunu öğreniyormuş gibi hissettim kendimi. Yemin ederim yeni oynamayı öğreniyormuş gibiyim şu an. YouTube. Arkadaşlar. Oğlum bu ne? Bu ne? Konsantre olmadan oynayamıyorum bile. Konuşmayı geçtim, böyle mal şey gibi odaklanıyorum. Terminator gibi odaklanmam gerekiyor iki gözümle de. Burada yoktur iş. Burada yok. Tamam, adamı gördüm. Gel. Hayır hayır hayır. Tamam, sen de kolsuzmuşsun. Baksanıza sprey atamıyorum. dört iki deneyeceğim. <laughs> Oğlum Oo, içeri adam girdi. Uhuhu, oynuyorum bu oyunu. Öğrendim, öğrendim, öğrendim. Şimdi gelin oğlum. Şimdi gelin. Erkekseniz gelin lan. Ne oldu? Korktunuz, bir sesiniz çıkmay. Ben duo mu giriyorum oğlum? Bu ne bu, herkes iki kişi. Acaba duo mu girdim ben? Nereden bakıyoruz ki duo girip girmediğimize? Bakamayız gerçi. Bu arada beş kill'i ben saymıyorum bootcamp'te. Çıkacağım ya. Çıkayım değil mi? Bootcamp challenge yapıyoruz zaten. Oyunu tam oynamayacağız. Çıkıyorum. Quit attım. Let's go. Yeni oyuna. Şimdi diyecekler ki lan fişeği bıraktın. Yo, squad oynuyormuşum abi. yirmi dört saatte dostlar, yirmi dört saatte on bin beğeni gelirse beş kişiye Royal Pass, beş bin ge-, beş bin beğeni gelirse iki kişiye Royal Pass yirmi dört saatte. Ee, bu arada yorum kısmında da Instagram'ınızı yazmayı unutmayın beğendikten sonra. Bir de abone olma şartımız var. Kanalımıza abone olun ki yüz bin olalım biz de artık. Biz de artık yüz bini bir görelim. Plaketimizi alalım ya. Hak etmedik mi? Gerçekten o plaketi Şahmeran tayfası. Size soruyorum ya. Hak etmedik mi? Hak ettik. Sonuna kadar. Tamam, devam. Dur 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 dur. Yanlış yere, yanlış yere. Üç langır, üç langır. Dostlar bu arada yeni kadın kıyafetim nasıl olmuş? Ölümcül bakire setim ve e, başka ne vardı sırt çantamda? Bir şey dur gösteririm onları. İneyim de bir. Bir Allah'ın izniyle yere bir varalım da. Yani bu jiroskopsuz oynama challenge'ın devamı gelsin mi? Yani ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci seri yapalım mı? Bu arada <clears throat> dostlar bir şey soracağım sizlere. Gerçekten yorum kısmında çok önemli belirtmeniz. Benim çok sevdiğim iki üç oyun var böyle canlı yayınlarda oynayabileceğimiz, videolarını YouTube'a atabileceğim. Mount and Blade Bannerlord gibi yeni çıktı zaten, çok olmadı çıkalı. Yeni derken de bayağı oldu aslında da. Neyse, konu o değil. Ee, şey var, e, Outlast bir var. O oyunu da çok seviyorum. Seviyorum derken oynamadım daha doğrusu da seviyorum işte yani. Şurada birini gördüm galiba. Nereye kaçacağını sanıyorsun kardeşim? He? Senin ark- arkadaşın var. Gel gel. Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Botmuşsun ya. Çok da şey, şey yapmayalım adama, bağırmayalım. Yazık günah. Ondan sonra ağlıyorlar. Şahmeran bana bağırdı. Bu adam niye silah almadı yerden? Beni tanıyor muydu? Yo. Şilo Türk müydü? Görmedim ki valla. Yalan olmasın. Görseydim derdim. Bu arada nasıl? Bakın efsane olmamış mı set? Ben sevdim. Tabii maskara seti etmez de bir. Ben bu seti de sevdim. Maskarayı mı takayım, bunu mu takayım?
Kadın olunca bunu takarım. Maskarayı diğer türlü takarım. Nasıl fikir? Bence güzel fikir. Ben bunu sevdim. Şahmeran bunu beğendi. Şahmeran bunu likeladı. Peki pompik olmadık mı? Pompacı Şaho geliyor. <laughs> Geliyor. Nereye kaçacaksın? Hayır yani ne, en fazla nereye kaçabilirsin? He he aynen vurdum. Oğlum etrafımız sarıldı. Bir şey söyleyeceğim. <clears throat> YouTube. iki saniye açabilir miyim? iki saniye jiroskopu açabilir miyim? <laughs> Uf, neler oldu? Gördünüz mü? Jiroskopsuz adam vurdum. Olsun, vurdum. Bana ne ki? Bana ne ki? Vurdum ki ne? <laughs> Oğlum bu ne kadar zor bir challenge. Bu ne kadar zor bir challenge. YouTube. Arkadaşlar bunu mutlaka deneyin. Hani şakası bir yana, bak insan eğleniyor. Oyunu bir yandan da eğlence amaçlı kullanmanız lazım. Hani oyun neden oynanır? Sadece uf en iyi ben olacağım. Herkesi vuracağım. Yes. Bunun için değil. Oyunu bazen de böyle eğlence için, ölmek için oynayın ya. Bu çok zor bir şey değil. Eğleniyoruz. Bakın siz de eminim ki gülüyorsunuz oradan. Ben de eğleniyorum burada. Ne, amacımız ne? Oyun oynamak, eğlenmek. Oyun niçin oyn- Oğlum biz oyunu neden oynadığımızı unuttuk en başında. Oyun eğlence için oynanan bir şey. Stres atmak için. Biz giriyoruz, ölünce stres oluyoruz. Normal. Oyun eğleniyoruz oğlum. Eğlenmemiz lazım. Önce bunu bir aşılayalım kendimize. Ben bunu yavaş yavaş aşıladım kendime. Eskiden tamam ben de çok sinirleniyordum. Ölmemem gereken adamları ölüyordum. Ya öyle hissediyordum en azından. Ama ondan sonra oyun olduğunu hatırladım ve bu kadar önemsenmeyeceğini falan düşündüm.
I need a weapon.
Nasıl yani, tam bu bizim benim mesleğim özellikle. Senin çoğunuzun mesleği bile değilken ben bile bunu öğrendiysem, kendimi aşıladıysam bence sizler de yapabilirsiniz canlar. Bu arada beğeni atmadınız mı hala? <laughs> Araya sıkıştırayım dedim. Nasıl ama? Oğlum çok gerçekten reklam konusunda, beğeni konusunda iyice çakallaştım. Tam bir YouTuber oldum, fark ettiniz mi? Eskiden hiç bu kadar iyi beğeni isteyemezdim. Artık istiyorum. Neden? Çünkü YouTuber olmak hem clickbait gerektirir hem de beğeni istemek gerektirir.
Şeyden değişiyorum artık. Arkadaşlar on bin beğeniye saçımı kazırım. Hayır hayır, öyle bir şey yapmam. Boşuna atmayın yani. Onun için atıyorsanız atmayın. Beni sevdiğiniz için atıyorsanız atabilirsiniz ama öyle bir şey yapmam. O kadar da değil. Hayır hayır hayır. Hayır. Şu an içimde iki kişi varmış gibi hissediyorum. Neyse oyunumuza devam edelim. Oyuna gö- Oyuna <laughs> konuşamadım. Oyuna dönmek istiyorum. Bana ne ya? Beğeniye falan saçımı kazımam. Bu arada hop. Şuradan bir tane silah verir misin bana canım oyun? Canım oyun bana ne silah verdi ne başka bir şey verdi. Buradan kim bana yazmış? Nasılsın Ayaz abicim, inşallah videon çıkar demiş. Çıkıyor kardeşim, çıkıyor. Çıkıyor abicim. İzle YouTube'dan Şahmeran yaz, gül eğlen. Lan bu, bu adam oynamayı unutmuş işte. Jiroskopsuz oynama challenge. Bu arada hala açık değil. Sanki jiroskop açık gibi geliyor olabilir size ama değil. Göstereyim şuradan. Kapat da. İnanılmaz zor bir challenge. Tavsiye etmiyorum. Jiroskopsuz oynamayın. Her yer adam dolu. Oğlum her yer nasıl adam doldu birden? Huu. Kardeşim. Sen neredeydin ya? Gözümüz yollarda kaldı. Maskara setim var he. Ama benim de var. Ben giymiyorum. Neden? Çünkü hava atmak istemiyorum senin gibi. Ben iki tane daha adam nokladım bu arada. Onlar nerede? Oğlum gerçekten çok zor, şakası bir yana. Ben bu kadar zor bir challenge hayatımda yapmadım. Lan nereye kaçıyorsun? Kaçamazsın. Evet, mermimiz bitti. Olabilir böyle vakalar. Çok zor şeyler değil. Bu arada neden konuşamıyorsun derseniz, harbiden e, yani odaklanmam gerekiyor sprey atmak için. Eskiden bak jiroskopu alayım. Bak şimdi. Evet, bayağı konuşurken falan random dararat dararat, yani hiç sıkıntı yok. Her yere sıkabilirim, ateş edebilirim. Hop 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 şöyle şöyle. Ama bunda odak gerekiyor. Kapatalım bu arada da. Sonra hile yaptın, açık bıraktın, bizi kandırdın olmasın. Oğlum gerçekten adam yok. Jiroskopsuz oynamayı deneyin. Hadi hadi deneyip bana video atın, Instagram'dan paylaşacağım bu arada. Komik anları atarsanız paylaşacağım. Tutup da bana on beş kill alıp adam vurup atmayın. Komik anlarınızı atın, Instagram'dan paylaşacağım bana. Adam yok mu? Yoksa quit atacağım.
Adam yok mu? Adam yokmuş arkadaşlar. Hadi quit atalım. Oğlum peki bootcamp'e girmedim mi? Çok sinirlendim. Bir saniye, bu kadar sinirlenmemem lazım. Yok lan, bootcamp'e gireceğim. Sakin ol. Gireriz. Hayır, gireceğim. Çünkü orayı özledim. Evet, bootcamp'e girdim. Ben kafayı yedim. Bana karantina yaramadı dostlar. Gerçekten bakın. Adam indi. Boom. Selam. Aşağı atlayan var mı? Gelin aşağı. Baba. Öl artık lan. Oha, adam bana nereden sıktı? <laughs> Sıkışlara bak benim. Dındırırın dırırın. Selamun aleyküm. Artık bana bir tane silah ver. Bence de. Aynen. Bence de oyun. Teşekkür ederim. Eyvallah. Bakalım dört x A K spreyi jiroskopsuz atabilecek miyiz? Ama önce adam görmemiz lazım tabii ki de. Lan. Bir şey söyleyeyim. Bunlarda hile var bence. Geri kaç. Şaho geri kaç. Şaho baskın yedin. He. Kardeşim parkurcuyum diyorum bakın, anlamıyorsunuz galiba. Of, hareketleri kes. Sıkıştım. Dört bir yanım sarılı. Çok heyecanlı. Jiroskopum yok. Heyecanlı olan jiroskopumun olmaması. Yanlış anlaşılmasın.
Allah kahretsin. Yüreğim ağzıma geldi. Ah. Ben bir gün bu oyundan kalp krizi geçireceğim ya. Oğlum sesini mesini almadım adamın bu arada. <clears throat> Hadi videonun kapanışında nasıl yapalım biliyor musunuz? YouTube. Videonun kapanışında bir güzel jiroskopumuzu açalım. Şimdi şey diyeyim, jiroskopu açtığım an ölüyorum. Eğer öyle bir şey olursa komedi tufanı. Kahkaha tufanından bir yudum aldım. Bakalım bu sefer de jiroskopu açtım. Herkes bootcamp'in red'in içine gelir diye tahmin ediyorum. Evet dostlar. <laughs> Gayet güzel, eğlendiğim bir video oldu. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz henüz abone olmayı unutmayın öncelikle. Bu arada farklı oyunların serisine de başlamak istiyorum. Ee, sizin beğeni ışığınızda devam edecek bu videolar. Teşekkür ederim benimle olduğunuz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.